Bu videoyu da bana güya kendilerince talimat ya da fikir beyan etme ya da kendilerince artık bir şeyler, ben isterdim ki böyle şeylere vakit değil de tabii ki fikirlerle de özleşmek güzel bir şey, böyle karşılıklı. Ama böyle medenice olursa daha medeniliğe yakışır diye düşünüyorum. Ben müziği seviyorum. Müzik dalında böyle fikir beyan olmasını isterdim. Umarım bu tür fikirlerde inşallah bulunmam. Bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz diyorlar ki ben müzikle değil, evimin işiyle uğraşmam gerekiyormuş. Şimdi önce şunu bir iyice altını çizerek söylemek istiyorum. Eğer müzik güzel bir şeyse ben uğraşıyorum, memnunum. Yaptığıma inanıyorum, iyi yaptığıma. Ama tabii ki eksik yönlerim var, kabul. Mükemmelim demiyorum. İkincisi, ev işi bu kadar aşağılık bir şey mi? Bunu annelerimiz, nenelerimiz bize öğretmişler. Biz de Allah için, yuvamız için, çoluğumuz, çocuğumuz için fazilet olduğunu bildiğimiz için yapıyoruz. Ama mecbur olduğumuz için değil. Biz Türk kadını eğer gerçekten asli görevlerimizi bilsek, sadece mutfakla, sadece ev işiyle, temizlikle kalmayacağımızı bilmemiz lazım. Beynimizi çalıştırmamız lazım. Ama ben şimdi bunları küçümsediğim için demiyorum. Bu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bana yazarlarken ısrarla altını çizerek diyorlar ki, sen evini temizle, bulaşığını yıka, çoluğuna çocuğuna bak. Güya. Tamam. Kabul. Ama ben imkanlarım nispetinde bütün görevlerimi yaptığımı düşünüyorum. Bu da onu da zaten hobi olarak yapıyorum. Zamanım nispetinde.
Ben evimin işini, bulaşığı, çoluğumu çocuğumu bir taraf ettiğim için değil. İmkanlarım ne kadar el veriyorsa her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ama bu demek değil. Türk kadını, Müslüman Türk kadını, Müslüman bir kadın evi işin, temizlik, bulaşık, yemek, gıvır zıvır için bu dünyaya gelmedi. İsterse yapar. Allah için, çoluğu çocuğu için, yuvası için, fazilet olduğunu bildiği için yapar. Yoksa o bunlar için bu dünyaya gelmedi. Ve bunu söylerken annelerimizin, kardeşlerimizin, bacılarımızın da hakaret altında tuttuğunuzu bilin lütfen. Onlar olmasa siz gerçekten açlıktan, yani aç kalırsınız. Kim bakacak sizin yüzünüze? Yazarken bana söylediğiniz bir şeyin aynısını annenize, kardeşinize de yansıdığını düşünün. Ha diyeceksiniz ki onlar evinde oturuyor hanım hanımcık. Ben de evimde oturuyorum hanım hanımcık. Bunu hobi olarak yapıyorum. Ben de biliyorum. Yani bir şeyler yapmak için bir şeyler olması gerektiğini ama hayırlısı diyorum, zamana bırakıyorum her şeyi. Allah muhafaza diyorum. Saygılar.